İYİ Parti lideri Meral Akşener, Rize ziyaretinde yaşanan gerilimi grup kürsüsünde değerlendirdi. "Bana Türkiye'nin hiçbir yerinde zarar gelmez" diyen Akşener, partisinin parlamenter sisteme dönüş teklifinin detaylarını da anlattı.
Kimse heveslenmesin. Bana Türkiye'nin hiçbir yerinde zarar gelmez. Ben Rize'nin geliniyim. Hele Rizeli'den bana hiç zarar gelmez.
Önceliği gergin geçen Rize ziyaretiydi. Yaşananları bir kez daha provokasyon olarak değerlendirdi. Ziyaretine tepki gösteren M H P lideri Bahçeli'ye de cevap verdi.
Ben de gezmezsem bu esnafı kim gezecek, kim? Milletimizin derdini kim dinleyecek?
İYİ Parti lideri Akşener partisinin grubuna seslendi. Akşener, İYİ Parti'nin iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem taslağını da anlattı. Hazırlanan videoyu izletti. Sedat Peker'in iddialarını da gündemine aldı, dikkat çeken bir çağrı yaptı.
Yapılacak olan basit. İçişleri Bakanı ve suçlamalara maruz kalanlar kenara çekilir. Cumhuriyetin savcıları ve hakimleri devreye girer, gereken yapılır, olması gereken budur.
Esnafa yeni destek paketi üzerinden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı da eleştirdi.
dört milyar demedi. dört milyar dedi. Sen A'yı uzattıkça sıfırlarda o kadar uzamıyor.